Sevgili seyirciler, İstanbul Üniversitesi'nde tam gün depremi yaşanıyor. 570 öğretim üyesi aynı anda işten ayrılınca Çapa ve Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde alarm verildi. Rektör Yunus Söylet kaçan hocalarını geri döndürebilmek için formül arayışına girdi.
Hocalarımızın gitmesiyle bu güzide kuruluş çok büyük eksikliklere uğradı. Birçok bölümümüz kapandı.
Kalp doktorlarından özellikle ayrıldığını, bazı odaların boş olduğunu şahit oldum ben de.
542 yıllık İstanbul Tıp Fakültesi yıllara direndi ama tam gün depremiyle ha yıkıldı ha yıkılacak. Üniversiteden 570 profesör aynı anda ayrılınca fakülte alarm verdi.
Ameliyatlar düzenli bir şekilde yapılamıyor.
4 aydır randevu alamıyorum ve orada yeterli doktor kalmamış. Asistanlar kaldığı için gitmeye çekiniyorum açıkçası.
İstanbul Tıp Fakültesi Çapa ve Cerrahpaşa kampüslerinde hem hastaların tedavisi aksıyor hem de yetiştirilen öğrencilerin eğitimleri tehlikede. Derslerde açık verilmemesi için yük geride kalan hoca ve asistanların omzunda.
Mevcut bulunan hocalar derslere giriyor.
Tam gün yasası nedir peki? Tam gün yasası.
Pek bir bilgim yok.
Öğrenci yetiştirecekler, değil mi? <laughs> Hepsinden öte.
İstanbul Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yunus Söylet istifa eden 300, 2 yıl izne ayrılan 270 hocayı şimdi geri getirmeye çalışıyor. Çünkü iddiaya göre 5 bölüme yeni hasta kabul edilmiyor. Psikiyatri polikliniği de tamamen kapandı. Tıp fakültesindeki depremin etkileri sarsıcı olunca çözüm önerisi rektörden geldi. Eğer Başbakan Erdoğan da bu öneriyi onaylarsa tam gün yasasına ilk neşter atılmış olacak.
Muayeneden kazandıkları belli ücretlerin döner sermayeye aktarması. Yani bu çok ucu açık bir mesele. Bu yasa tamamen geri çekilmesi gerekiyor. Uygulanabilirliği yok.
Çözüm ne olacak şimdilik belirsiz ama alarm veren bu köklü tıp fakültesi daha ne kadar direnebilir bunu da zaman gösterecek.